Evet abi, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok iyi giderken bir anda böcekler tarafından taretlerimiz patlatıldı. Ama biz şu an neredeyiz? Şu an sadece abi, sadece hiçbir şey yapmayacağım. Sadece çelik bulup taret yapacağım. Durmadan. Sonra da gemiyi çalıştıracağım. 562 çeliğimiz var. Şu patlayan yerleri bir yerine koyalım. Kalker ve arduvaz da birazcık daha yerine koyarız. Buralar ne patlamış be. Ya böcekler de, şu böcekler yaşıyor abi, bu böcekler. Bu böcekler yaşarsa olmaz ama ne yapacağız? Yengeç. Gel, senin bir şeyin yok ya. Abi Wilkerson buraya düşmüş. En yakın kim var? Dragic. Ah aşağılık Dragic ah. Herkes tripte abi. Sen git şunu kurtar ya. Yengeççim. Şunlara bir yakından saldır be. Uyanmasınlar. Tamam. Nerede güvenlik? Şuraya bir taret. Tamam mı? Ondan sonra şuralarda vardı taretler, hep patlamışlar. Buralara taret. Ya niye dövüşüyorsunuz? Ah kunduz ah. Kurtar şunu. Yani bir sorundur devam ediyor abi. Bir sorundur devam ediyor. Saldırı tüfeği var. %97 canı var. Burada boş duruyor ya. Köpekler yaralanmış. Aç sersefil haldeler. Ya sonumuz olacaksa olsun kardeşim. Bizi böyle dövüp dövüp yarıda bırakmayın ya. Herkes böcekçiliği. Bir kendinize gelin lütfen. Bu adamı tedavi ettiniz mi? Etmişsiniz. Tamam. Herkes yaralı ya. Tedaviler yapılıyor ama. İnşaatta bizim çok iyi elemanlarımız var mıydı abi? 3 var. 5 var. 11 var ya. Bir kişi yapabilecek adam gibi taret. Onun da yapması lazım. Sonra bak güvenlikten devam ediyoruz. Ağır taretleri şu kaybolduğu yerlere koyalım. Buraya da koyacağız bir tane. Oğlum bileşen düştü lan gökyüzünden, hem de hayvan gibi. Burada bu arada şey varmış, çelik varmış. Bunları kazmaya devam edin. Ondan sonra bak buraya da bu taretten koyulacak. Tamam mı? Şuraya da koyun. Şuralara hep mini taretlerden atılacak. Şuraya yine bir tane ağır taret koyulacak. Yanına şöyle 2-3 tane mini taret atarız. Nasıl atarız hatta? Şu arduvaz duvardan. Arduvaz değil de kalker ver. Şöyle ayırsak. Şuraya da atılacak taretler. Şu tareti şuraya atalım. Şu iptal. Şu köşe başına bir taret atılır. Şuraya bir tane oda yapmayı düşünüyordum abi. İçine böyle bir tane benzin bidonu koyacağım. İçeri girdiklerinde kapıyı kapatıp bidonu patlatıp yanmalarını bekleyecektim ama nereye yapıyoruz? Evet. Abi kimse duvarları muvarları yapmıyor ya. Mesela niye yapmıyorsunuz? Kim var abi şeyde inşaatta iyi olan? Sarı boğa mesela. Sarı boğa sen normalde yapabiliyorsun da yapmıyor musun mu? Aynen öyle. Normalde yapabilirsin istesen. Ama aşağılıklığın tuttu herhalde, yapmıyorsun yani. Moralleriniz iyi şu anda. Ne, katarsise mi girdiniz? Ne oldunuz? Aynen. O kadar badireden boktanlıktan sonra ya iletişim panelimi patlatmışlardı değil mi ya? Şuradaki şeyleri patlattılar tabi, kapıları da. Bir böcek daha olursa sonumuz olur yani. Lan oğlum başlatmayın tarlanızı ha. Ya o ne sancım, o ne sancım. Gel şu yemeği ye. Ondan sonra seninle bir işlere başlayalım artık. Öncelikle şuralara bir öncelik ver ya. Burayı bayağı kazmış ha birisi. Güzel, şuradan devam edin. Bak burayı kullanalım burayı. Burada da sıkıştırılmış plaçelik var. Şunları da kazın. Ağacı kesme gülüm, ağacı kesme. Şurayı yap. Ağacı başkası keser ya. Batın oturadan bir de tüccar geliyor abi. Ne oluyor? İyice dayak yedik diye bir şey mi yapmaya çalışıyorsun bize? Güzelleme mi yapmaya çalışıyorsun? Böcek jellerimizi istiyorsun. Al ya, bizimkiler yiyip duruyor. 920 para veriyor zaten bir de var ya, hayvan gibi. Peki sen bize ne verebilirsin? Şimdi bu neydi abi? Bu silah tüccarı mıydı lan? Aynen. Ya senin bize vereceğin bir şey yok. Paranı aldık zaten. Bileşen bile vermiyorsun lan. İlaç alalım bari, tamam da. Hadi git.
Şu diğer toptancı gelsin de onunla bir şey yapalım. Ona sen ne yaptın? Daha yeni getiriyorsun ama ya. Fitz sen getirebiliyor musun? Sen de getir abim o zaman buraya. Gel bir de şununla konuş. Bunlar ne satıyor şimdi? Yemek bizde fazlasıyla var. Bileşen var. Derileri merileri satsam olur biliyor musun ya? Artık çünkü gitmeyi kafaya koyduğum için. Hiç gerek yok. Aa, çelik satıyor. Çeliğinin tamamını ver bize abi. Oğlum bende o kadar çok deri var ki bak derilerin tamamını vereyim mi be? Ne elde ediyorum onu görmek için. Bak şu an şunu okeyim ben. Şunu okeyim. Ha yaya vereyim şunu bir dengeleyeyim bir dakika. Tekrar konuş bak şununla. Bir de sağlık sorunu mağlık sorunu var diyor. Dur sen konuşma. Dragit sen konuş. Bak derilerin tamamını bir vereyim bak ne olacak. Kumaşlar da dahil. Oğlum sadece üzerimdeki derileri verince 22.000 gümüş ediyor bak. 22.000 gümüş. Yani aslında var ya bir hazine saklı orada, hazine. 22.000 ne lan? Şeytan iplikleri zaten 4800 ediyormuş. Kumaşlar 2200 ediyor. Baksana mufalo yünü 2500 ediyor. Kalın deriyi versen 1400 abi. Çok fena bir para geliyor bu deriden. Neyse devam ama. Şimdi bunu yapacak olan var mı? İlk ağaç gel de şunu bir yap be. 9400 gümüşüm var zaten de bir şey kullandığımız yok. Aa, hayvanlara izin vermemişim, ondan açlıktan geberiyorlarmış. Ya şu delirmiş hayvan gitti. Sibirya kurduma saldırıyor ya. Manyak mısın ama ya? Dumolope. Al hayvanı yaktın. Batı Notora'dan silah tüccarı geliyormuş ve bizle ilişkiliymiş birisi içinden. Bu üzerimize tüccarı atmaya başladın ama ne artık çok geç. Biz bu dünyadan gideceğiz. Ya başka diyarlara ya öbür dünyaya kardeşim. Silah tüccarı ver bana, saldırı tüfeği ver abi. Yani hiçbir önemi yok biliyor musun şu an bana vereceğin şey. Enerji silahı ver. Para bok gibi zaten. Recon armor'u ver. Gideceğim için kullanmayacağım zaten parayı. Şimdi ver bana bunları sen. Yayalarımı vereyim sana. Bak 2300 mü ödeyeceğim ben sana. Hiç sıkıntı değil, öderim. Abi ne durumda inşaat? Sonunda yani inşaatı birazcık ilerletmişsiniz ya. Şu taretleri atacak mısınız peki? Taretlerin planları koyulmuş. Oğlum bu taretlerin önündeki bu şeyler bir şey fark ettirmiyormuş galiba kum torbaları. Taretlere yani bir güvenlik getirmiyormuş diye gördüm. Bir tane mod var sanırım onu sağlayan. Kaçış kapsülü geldi abi. İlişkili birisi varmış bizde, John. 9 saat içinde ölüyorsun. Karakterinde inşaat var mı? Yok. Ne var? Silah kullanıyorsun. Tamam. Yemek pişiriyorsun. Tamam John. Brooks gel de şunu kurtar ya. Oğlum burası bayağı uzak. Kaç saat kaldı adamın? Ha 6 saat daha varmış, tamam. Oğlum şuraya bak şuraya. Kimse temizlemeyecek mi ya burayı? Yeşil saç da güzelmiş. Yapmayın artık yayoya ya. Yapma artık. Şu inşaatları yapın lan artık. Abi bir tane kıyamet roket atarı alıyorum. Baktım toplu geliyorlar. Ortalarına bir tane patlatayım yani. Tek kullanımlık falan diyor. İşe yarar diyor. Bakalım neymiş. Mutluluk efektöründen alayım. Savaş sırasında kullanırım. Şu milleti çağırdığım zaman. Güzel abi bak bu kısımdaki taretler de bitti. Buraya bir enerji geldi, bunlar çalışacak. Şu taretler de bitiyor. Tamamdır abi, hayvan gibi bir taret stokladık şu anda. Şurası dünyanın en gereksiz yeri. Buradan bir düşman geçmediği sürece bunlar çalışmıyor ama Geçerler diye umut ederek buraya 2, 4, 6, 8 tane taret atıyorum. Şuradaki taretler tamam. Şehrimin içine de atacağım birkaç tane. Buradan da geçebilirler diye. Herkesin de var ya saldırı tüfeği, enerji tüfeği, minigun'ı falan var yani. Fena bir ekip de var şu anda. Ya şimdi bizimkilerin bazı bir sorunları var. Hakaret ediyor. Gıda zehirlenmesi uğramış ama o kadar umurumda değil ki artık. Sadece taretleri bitirmelerini bekliyorum. Kudurdum ya. Ben de kudurdum. Egzotik mal tüccarı gelip duruyor bir de. Yani bak zaten sadece şu Onesan ve Brooks var ya. Onlarda şey yok, zırh yok. Hatta bunlarda pantolon var mıymış ona bakayım bir. Bak bu mesela kurşun geçirmez pantolonunu giymiş. Şu an neyi bekliyorlar şunu atmak için? Git çelik al gel. Yengeç. Çabuk Brooks. Yap çocuğum yap yap. Bitir hemen onu. Güzel. Bir de var ya buraları full tuzaklayacağım böyle. Yani geçerken falan yürürken durmadan takılsınlar. Özellikle şuraları, şuraları, şuraları falan. Köyün şu kısımlarını. Ya büyük ihtimalle köye yukarıdan direkt olarak bir iniş de yapabilirler. Fitz'e bak Fitz'e. Talim yapıyor. Herkes hazır abi şu anda. Aa, buraya gel. Şunun kullanılmasını bir yasaklayayım. Aa ama çıkar çıkmaz da gelmezsiniz be kardeşim. Şu kazı yaptığımız yerde altında böcekler varmış. Bir anda ulan ne oluyor lan dediler böyle hemen kalktılar gelmeye çalışıyorlar da. Oğlum bir boşluk mu vardı? Nereden geçiyorsunuz lan? Kapıyı kırıyor ya. Kalkın gelin bakayım. Ya ihtiyaç var mı size bilmiyorum şimdi taretler. Ya taretler bak kolsuz gibi sıkmayın gözünüzü seveyim ya. Bak patlatıyor bir tanesini abi. İhtiyaç kalmadı size, pardon. Ya benim şu namlu dayanıklılığı diye bir şey var abi bak. Bu namlu dayanıklılığı bazılarının düşmüş. Sonra bunlar ateş etmeyi bırakıyorlar. Bu namlu dayanıklılığını nasıl arttıracağız? Çelik mi lazım lan? Bak çelik vardı burada. Oo, bitirmiş miyiz lan o kadar çeliği? O kadar çeliği nasıl bitirdik ya? Neyse şuradaki çeliğe gelin bari. Ne yapalım? Şurada da bak mesela biraz çelik var. Bunları da bir getirin. Abi yüksek kaliteli bileşen kalmamış ya. Hemen bizden birisi yengeç. Git şunu da konuş, şunda yüksek kaliteli bileşen vardı. Ver lan bileşeni. Ben de sana ne vereyim biliyor musun? Hiçbir şey vermeyeceğim ya. Paramdan vereceğim. Ya kardeşim bir sal beni gözünü seveyim ya. Bir sal, bir hazırlık yapıyoruz şurada ya. Neyse şimdi ne var burada abi? 6 tane uyku kapsülü var. Ama biz 9 kişiyiz. Yani bu ne demek? Eğer herkes kurtulursa şurada abi 1v1 fightlar atılacak. <laughs> Kazanan 6 kişi gitmeye hak kazanacak yani. Hah, gelip dolduruyorsunuz değil mi lan? Helal lan. Çelik olunca dolduruyorlar. Ya bizimkilere çelik kazdıracağım bir yer vardı. Ha şurası değil mi? Saçma sapan şimdi şeye gitmesinler yani. Şu ship'in oraya gitmesinler. Şuralara da kazın yavrularım benim. Oraya ama nasıl gidiyorsunuz? Bu ne lan burada? Gümüşmüş abi, gümüş olmaz. Acaba tareti çelikten başka bir şeyle atabiliyor muyuz? Abi pıla çelikten atabiliyoruz. Gümüşten atabiliyormuşuz ha. Enteresan. Kunduz vallahi adının hakkını veriyorsun ha. Çatır çatır kazıyorsun kardeşim benim. Hadi bakayım. Haydi hepsini hepsini. Çelik lazım köye, çelik. Kurtulmak için yap. Kargo kapsülü nereye gelmiş? Et gelmiş abi ama istemiyorum et. Ya atılacak taret ne kaldı? Şu kaldı. Bunun bayağı bir şeye ihtiyacı var. Bir de şuradaki taretler kaldı. Daha köyün içine atmayı düşünüyoruz. Şu darbeli sondaj burada ne kalmış? Burada Çelik mi var burada? Çelik şurada da mı vardı ya? Bak şuradaki çeliği mi çıkarsam acaba? Ha burası zaten köyün içi biliyor musun lan? Şuradan direkt geçip buradan köy şeyi çıkarırlar yani. Çelik çıkarırlar. O yüzden şurayı şöyle kazdırayım bari. Burayı kazın da ben buradan bir çelik çıkarayım be. Artık kendi kendimize yetebileceğiz inşallah. Kundu da bak gitti yemeğini yedi geri geldi kazmaya devam. Burası da var ya tam bir karakol gibi oldu ya. Bak hastanesi yemeği var. Şuradaki dış duvarlara bak ha. Patlamalara karşı iki kat hazırlandı bak. Şu belki şurayı kırar mı diye düşünüyorum. Şuraya bir destek atarız. Egzotik mal tüccarı gelmiş. Yengeç. Bir konuşsana be. Çelik satıyor mu? Çelik satmıyor abi. Kalsın o zaman. Ya kaliteli ilaç kullanma ya. Aa, azıcık mantık olur insanda ya. Burayı kazdınız mı? Tamam. Buraya bir elektrik gelmesi lazım. Elektrik bile çelikle geliyor abi ya. Darbeli sondaj da çelikle yapılıyor ki. Şuradaki darbeli sondajı kaldırabiliyor muyuz? Onu al. Şuraya yerleştir ya. Hatta bak tuzakları atmaya başlayalım. Şuradaki zaten elimizde olan tuzakları bir yerleştirelim şuralara. Aa, sarı boğa ne oldu sana? Daha zehirlenmesi. Lan yemeğini aldın adamın, yemeğini götürüyorsun, adamı götürmüyorsun lan. Aa şimdi silahını aldı. Oğlum şunu kurtarsana. Ya Toxic Fallout geldi ya. Tutuyor biz oyun, tutuyor tutuyor. Gitme diyor. Bunun kapısı nerede lan bu kapı? Gideceğim ağam, beni bir sal ya. Hayır bu geminin alanı da ilerleyecek şimdi. Herkes şuraya bir gelsin. Geldiniz mi? Tamamdır, dışarı çıkışları kapattık herhalde böyle. Hayvanlarımız da davar diye bir bölge vardı. Aynen. Oraya gelsinler, tamam. Lan nasıl çıktınız? Daha boşluk varmış ha. İçeri geri girin dedim. Kapılar kilitli olmasına rağmen başka bir boşluktan yine girdiler. Böyle böyle öğreneceğiz. Böyle böyle göreceğiz. Bak mesela. Yeminle pandemi döneminde zorla evinde tutmaya çalışılan insanlar gibi ha. Çıkmanın yolunu arıyorlar ya. Abi bir anda içerideki düzenlemeleri yapmaya başladılar. Temizlikleri, memizlikleri, taşımaları yapmaya başladılar ha. Meğerse her şeyi dışarıda yapa yapa şey olmuşlar ya. Yemek yapın mesela. Boş durmayın abi. Kendinizi geliştirin. Ya şunu vursam patlatsam bu gelecek burada benim taretlerimi parçalayacaklar ya. Ya bir şey olmaz, ben bunlara saldırmak için kendim de dışarı çıkarım da. O kadar sürede zehirlenmem yani. Ama olsun bir ne bileyim bir. Tüccar müccar olur. Şu an dostumuz kim var mesela? Abi artı 56 diyor Fensaba'ya. Batın Otora'ya bak ya. Düşman oldu olacak. Fensaba'ya da bir şeytan ipliği kıyafetlerden götüreyim de bari aramız iyileşsin. Aha şaman tüccarı. Ah be şuradan geçseniz. Şuradan geçseniz. Abi siz var ya, ben sizi hatırlıyorum ya. Siz geldiniz robotları tokatlayarak öldürmüştünüz. Siz gitmeden peki ben onları parçalayabilir miyim? Sarıboğa yapabilir miyiz? Öyle bir şey mümkün müdür? Deneyelim. Vurmanız lazım tekte de siz vuramazsınız yani. Siz de ben o ışığı zaten görmüyorum da. Ana. Vuramamışlar ama tam dibini vurmuşlar ya. Ya 20 tane havan topu mermisi yaptım. O kadar para harcadım. Vuramayacaklar şimdi. Lan oğlum hepinizin şeyi 10 üzeri lan. 3 kere arka arkaya denk getirin. Size ödül var lan. Ulan o kadar isabetsiz atıyorsunuz ki robotlar öldü zaten.
Abi son beşliği o kadar kötü attılar ki. Ya şimdi bunlar zehirlenme şeyleri başladı değil mi bunlarda? Bizimkilerde de bir ilk teşhis başlamış. Ya bu tabi tripte şu an içeri girmiyor. Bizde hızlı koşan kimdi ya? Hızlı da koşmuyor da. En azından yanımıza çekmek için yaratıkları. 2.21 diyor. Sen değilsin Sarıboğa. İlk ağaç sen miydin lan? 4.37. İlk ağaç sen çekebilir misin acaba onları ya? Ya bayağı uzaktalar. Şunların yanına çekmen lazım. İlk ağaç da şimdi önemli bir çar. Karaktere bak, zanaat var ya en başında. Oha! Durduk yere ilk ağaca şey yaptık ya. Canını götürdük yani. Ne oldu şimdi buna? Hem de zehirlendi. Kervan da gitti zaten ya. Hayır bunların da canı kalmadı ki zaten. 50'li 30'lu falan canları var yani. Neyse şu zehirlenme ilk teşhis bir geçsin. Gideyim de bari şunları vurayım ya. Bak Fenseba'dan toptancı diyor. Abi bunlar da orayı görmeyecek ya. Şuradan çıkması gerekiyor görmesi için. Ama bu taraftan değil, bunlar şuradan dolanacaklar ya. O sırada bunlar yaklaşır mı? Buradan geçerken görmez misiniz? Ulan biz şuraya gelsek görüyorsunuz. Adamlar buradan geçiyor, görmüyorsunuz be. Şimdi bunları yanıma çekmem lazım ya. Şimdi. Kunduz'un 4.60 hızı var. Kunduz gel lan. Hatta önce şununla bir şey yap bakayım, bir konuş bakayım. Çelik getirmiş mi? Çelik getirmiş abi. Bütün çeliğini ver. 253 çelik veriyor. Bütün paramızı verdik adama ya. Ama sen deri istiyorsun değil mi? Derileri veririm işte. Ayı derisini al mesela. Tilki derisi değerlidir. Panter, manter, fil. Elinde ne kadar para varsa alana kadar ver derileri. Ulan bizim bileşenimiz de bitmiş ha. Tamam. Bileşen bileşen aldık. Şimdi gel. Aa! Benim kediye saldırdılar. Geri dönüyorlar ya. Bir an üzerimize rushlıyorlar zannettim ama yok. Gelin lan. Ya gel gel. Ya bir anda oyun bana bir sürü kedi verdi. Şimdi kediler ölüyor. Gel gel. Kunduz zikzak çizerek kaçıyor şu anda. Helal olsun Kunduz. Kaç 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 kaç. Merhabalar, sizin yanınıza arkadaş getirdim. Bak bak, geri dönme, geri dönmek yok. Onu öldürüp diğerlerine dalar mısınız peki? Güzel. Diğerlerine dalacak mısınız? Yok. Zırhıma geldi, zırhıma bir şey yok. Yok abi, bunların yanıma geleceği yok ya. Şuradan iki tane gezgin geçiyor. Bunlara bir saldırsınlar. Bunlar fenseb adam mı? Yok, bunlar kabiledenmiş. Neredeler lan? Bu adamlar tabii hemen ziyan oldu. Aman bizden birisi şey alsın ya. Sarı boğa sen minigun'ı düşürdüydün. Gel şuradan EMP donan. Herkes bir şuraya gelsin. Bir gidelim de şunlara bir çatışalım ya. Biraz dağınık dur. Abi ilk ağaç öldü mü? Aha. Bunlar çatışacak mı? O zaman biz gidelim abi. Biz gidelim. İlk ağaç öldü zaten durduk yere.
Haydi dönün eve dönün çocuklar. Abi bunlar meydanda savaşıyor. Nasıl ölmüyor? Bizimkiler nasıl şak diye ölüyor ya? Bir de zırhı var adamın, zırhı. Buradaki son durum ne? Güzel, sağ olasın. Şu gemiyi de patlatır mısınız? Yok mu? Garibim Buffin diye biri buraya düşmüş ya. Silah kullanımı tıpı da iyiymiş. İnşaat maden de var lan. Ama 7 saatin kalmış Buffin, yetişemem. Bizim satın aldığımız şeyler de burada. Bak şu bileşenler yalan olmasın, 19 tane. Abi dibimize çelik düştü ha. Oyunun bize ödülü. Nasıl ölür ya? Vallahi nasıl ölür ya? Şuna bak ya. Sarı boğa enfeksiyon kapmış. Al işte. Git yat lan. Dragit sen de şuraya gel. Ya Kunduz sen ne ara dışarıda kaldın ya? Seni içeri almayı mı unuttuk? Aynen öyle. Şunları kuruyor garibim ya. Şuraya gel. Şunu parçala Dragic. Bayağı bir deri aldım toptancıdan. Bana çelik ver dedim abi. 1200 tane. Çelik sorununu belli bir düzeyde çözer. Sonra ne verdim? Biraz kumaş vereyim bari ya. Adam bütün parasını alıyorum ya. Bari çeliğinin tamamını alayım. 1439 çelik. Yeterli. Lüks yemek. Lüks yemek de 51 dolar abi, yok. Tamam ya. Yani şu toksit çökelme geçtiği zaman büyük ihtimal hazır hale geleceğiz. Çünkü şuraya tuzakları şöyle bir döşeyeceğiz. Buradaki taretler atılmış. Şuraya baksana abi, taretlerin alanına bak. Taretlendik yani. Şu tareti, şu tareti ve şunu attığımız zaman zaten taretlerle ilgili iş bitiyor. Ama çeliğimiz bol. Çelikle ilgili meteor düştü. Şuraya da bir tane ne düşmüştü ya? Bileşen düşmüştü. Onları beraber alıp şuraları da taretlerle doldurabilirim. Sonra hazır hale geliyorum ya. Ha, yemek sıkıntısı baş gösterebilir. Çünkü şu anda toksit çökelme olduğu için dışarıdaki yemekler de öldü hep yani. Ama bulunur ya. Toptancıdan alınır, hayvan avlanır. Diyeceğim hayvan da yok şu anda, hepsi öldü. Sorun yok ama. İlk ağaç öldü ya bu sefer de durduk yere. Yani bekleyeceğiz artık, şu toksit çökelmenin bitmesini bekleyeceğiz. Bittiğinde hazır oluruz. Tek sıkıntım abi şu Fensaba artı 60 bak. Fensaba'nın dostum olması lazım. Şunların da dostum olması lazım. Bunları çağıracağım. Bunlar bir hafta sonra geliyor zaten. Bir hafta sonra ansızın bizim yardıma ihtiyacımız varken belki gelirler. Denk gelir yani. Çok mühim değil onların dost olması da Fensaba önemli. Şöyle bir şey var. Fensaba'yla da Batın Otora'yı aynı anda çağıramıyoruz. O yüzden bir bunları çağıracağım. Sonra bunları çağıracağım. Sonra bunları çağıracağım. Sonra bunları çağıracağım. Böyle bir devir daim. Bunları böyle vardiyalı bir şekilde desteğe çağıracağım yani. Sadece tuzaklar ve birkaç tane taret kaldı. Ondan sonra zaten bir artık gitmeye hazır hale geleceğiz. Oyun tabi gitmeyelim diye uğraştı. Üzerimize iki tane şey attı yani. Şuradan bir tane şip attı. Şurada zehirli toksit atıyor. Ama yok kardeşim, durduramayacaksın artık bu köyü. Nereye gidiyorsunuz lan? Bir dahaki var ya, kesinlikle ben gemiyi çalıştırmaktan hemen önce buralara böcek verir abi. Şurada zaten bir onun bir izini gösterdi. 3-4 tane attı. Dedi dur dedi, nereye gidiyorsun dedi. Neyse artık inşallah diğer bölüm biz yolcu.